Peki.
Yavaş yavaş katılımcılar da geliyor. Ee, o zaman ben yavaştan başlıyorum. Ee, değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım ve değerli konuğumuz, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün doğanın en eski ve en dayanıklı malzemelerinden biri olan ahşap üzerine bir söyleşi yapacağız. Ee, ahşap hem doğalıyla hem de e, sıcaklığıyla e, insan yaşamına her zaman yakın olmuştur. E, ancak günümüzde ahşap yapıların önemi sadece tarihsel bir miras değil, aynı zamanda modern dünyanın ihtiyaçlarına uygun e, sürdürülebilir çözümler sunmasıdır. E, söyleşimizin konuğu Mimar İlyas Terzi, ahşap yapıların e, tasarım ve inşa süreçlerinde uzun yıllara dayanan tecrübelerini bizlere aktaracak. E, onunla birlikte bu yapıların tarihsel evriminden modern dünyada nasıl daha sürdürülebilir ve e, estetik alanlar yaratabileceğine kadar e, pek çok soruyu ele alacağız. E, ahşabın bugünkü ve gelecekteki rolüne dair e, çok şey öğreneceğiz. Şimdi sözü değerli konuğumuz Mimar İlyas Terzi'yi bırakmadan önce e, bu söyleşide, bu söyleşiyi hazırlamamıza olanak sağlayan Doçent Doktor Ceyhun Aksoylu hocamıza e, bırakıyorum. Hocam buyurun.
Ben inşaat mühendisliği ve mimarlığın e, usta çırak ilişkisi olduğunu biliyorum. E, bu anlamda da bizler hem hep öğrenci olmaya devam ediyoruz. E, yani belli bir noktalara gelmiş olsak da her zaman öğrenciyiz. Bugün de İlyas Bey'den çok değerli bilgiler öğreneceğimizi biliyorum. E, sizler için de bir dönüm noktası olacağını düşünüyorum doğrusu. E, ahşap alanında umarım e, bazı arkadaşlarımız bu alanda yönelip ileride güzel işler ortaya koyabilir. Ben de şimdi sözü İlyas Bey'e bırakıyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Ahşaba meraklı olanlar ilk yapacağınız şey herhangi bir yerden bir keresteciden bir tane beşe on alın. beş santim, on santim, işte boyu bir metre, iki metre. Buna birkaç tane çivi çakın, bir testereyle kesin, malzemeyi bir tanıyın, elinizde bir gelsin, bir ruhunu anlayın. Hiç çivi çakmamış adamın bir yapacağı iş değil bu. Bunu söyleyeyim, kafadan bunu söyleyeyim. Ben bu işin içinde doğdum, benim babam keresteciydi. Fabrikanın içinde büyüdüm. altı yaşından bu yana altmış dokuz yaşındayım. Yani altmış üç yıldır ben bu işin içindeyim. Kendi oyuncaklarımızı kendimiz yaptık. Şimdikiler gibi dijital değildi Allah'a şükür. Hepsi böyle taştan, sopadan, <laughs> keresteden bu tip malzemelerle yaptığımız oyuncaklarla oynadık. Arkadaşlarımızla yaptık, verdik. Mahallede birbirimize savaştık, oynadık. Böyle şeylerle uğraştık. Sonuçta Mimar Sinan Üniversitesi, yani ben girdiğim seneki adıyla Güzel Sanat Akademisi sınavlarını kazandık. Girdik oraya.
Birinci sınıfta şeyde, e, birinci sınıftayken kagir bir binanın projesiyle uğraştık. Bir, yani bir, bir dönem. Malzemeyi tanıdık, şeyi tanıdık, tuğlayı, taşı, betonu tanıdık. İkinci projemle itibaren ben ahşap yapıya başladım. Hocam benim Karadeniz'de olduğumu öğrenmiş. Sen dedi nasıl bir yerde doğdun, memlekette mi, orada mı doğdun? Dedim ben Rize'de doğdum. Git dedi o zaman doğduğun evin bir rölevesini yap, al gel. Gittim aldım geldim. Sonra bir köy kahvesi yaptık. Proje olarak hocayla beraber, Ataman Demir Hoca ile beraber profesör. Yaptık. Bizde no, puanlama yirmi idi. Maksimum puan bizde yirmi üzerinden yirmi aldık, geçtik dönemi. Bir sonraki dönem Muammer Onat, Profesör Muammer Onat bana göre dünyanın en değerli, en sivri hocalarından biriydi. Ütopik bir insandı. Onunla beraber iki dönem çalıştık. İki senede onunla proje yaptım. Yine ahşap binalar yaptık. Bunların maketleri var. Maketler okulda duruyor. Onları size göstermek isterdim ama o fotoğrafları bulamadım. Bilgisayarın içinde o kadar çok şey var ki bazen içinde ben kayboluyorum, bulamıyorum bazı şeyleri. Görmenizi isterdim. Ee, işte yetmiş altı yılında bir deprem hikayesi ben anlattım ya. O şeyden sonra işte bu doksan dokuz depreminde de ben on iki katlı bir binanın ikinci katındaydım. Ataköy'de oturuyordum o, sıra, o zamanlar. O korkunun verdiği veyahut da o nasıl diyeyim o psikolojiyle işte ahşap yapılarla ilgili uğraşmaya başladım. Tabii para kazanmak için de eski eser restorasyonu yaptım. Onunla uğraştım yıllardır. Çünkü ahşap yapı yapmak kolay bir şey değil. Belediye önünüzde ket vuruyor. Hala aynı şekilde devam ediyor. Yani o tam oturmuş değil yani. Bu, biz bunun başlangıcını yaptık. Bizim nesil bunu yaptı. İnşallah sizler bunu tamamlarsınız, bitirirsiniz. Bunları yaparken, yani bir şey restorasyon yaparken binaları söküyoruz, yapıyoruz ve hatta sıfırdan işte yaptıklarımızın bilgisiyle yere konstrüksiyonları yapıyoruz. Yaptıkça aklıma şu geldi. Ya bunları biz yapıyoruz zaten belli. İşte dikmesi var, kirişi var, çaprazları var. Önden arkadan işte malzemelerle kaplanıyor. İşte Bağdadil veyahut da işte şeylerle, kontrplaklar veyahut da başka malzemelerle. Ortaya bir bina çıkıyor. Sonra şeyi düşündüm. Yani nereden geldi bu karkason diye bir şey var. O adını ben koydum. Karkas on, yani karkas karkas üstüne demek manasına karkason dedim. İlaç ismi gibi oldu ama sonuçta modül, modüler bir yapı sistemi geliştirdim. Bu sistem şurada gördüğünüz sistem.
Görüyor musunuz? Ne kadar basit. Şimdi bu ana olarak iki elemanla oluyor. İki tane eleman var. Şimdi size elemanları göstereyim. Şu dikmemiz, görüyor musunuz?
Evet.
X kesitli. Şöyle ben de göreyim. Ha buradan gösterdiğimi de göreyim ben buradan. Ona da bakıyorum. Bu dikmemiz. Bu da kirişimiz. Bakın. Bambu gibi böyle düğümleri var. Görüyor musunuz? Bu döşeme kirişi. Bu dikme. Soktuğunuz zaman bunlar birbirine geçiyor. Bir de bunun şunun incesi var. Yarı inceliğinde taban ve tavan kirişi. Yani demin size gösterdiğim şuradaki eleman, şu taban kirişi, şu tavan kirişi, bu da döşeme kirişleri. Bu üç tane elemanla, yani sonuçta iki eleman, birisi onun yarısı kadar. Yani sonuçta yani yapılan, imal edilen şey iki elemanla istediğim binayı yaparım. Bir inşaat mühendisi olacak, bu işi bilecek, ahşap statiğini bilecek, açıklıkları, şunları, bunları, hesapları, kesitlerini verecek. Ben tasarımı yaptım kardeşim, al bunu, bunu kesitlerini ver, bina yapılsın. Bu kadar basit hale getirdim. Bunu fabrikada yapıp, şöyle söyleyeyim size. Çelik bir bina yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz demirciye, kutreler alıyorsunuz. Bunların bir standardı var. O standarda göre üretilmişler. İşte on iki metre boyunda, tır boyunda yani on iki metre boyunda bu parçalar hazırlanmış, istiflenmiş. Bunu yapacak olan müteahhit gidiyor oradan elemanları şundan şu kadar, bundan bu kadar alıyor ve onlarla inşaatı yapıyorlar. Ben de ahşabı aynı hale sokmak istedim. Yani bunları yaptığım zaman bunu üreten bir fabrika olacak. Bu fabrikadan gidip ahşaplarınızı alacaksınız. Bu ahşapları birbirine çatarak binanızı yapacaksınız. Yani altı ayda yaptığınız binayı bir ayda bitireceksiniz. Eliniz alıştıktan sonra ikinci binayı on beş günde, üçüncü binayı bir haftada bitirirsiniz. Bu kadar hızlı ve seri olabilecek bir sisteme çevirdim bunu. İşin özeti bu. Bu yani anlatılacak şey de bu kadar zaten. Daha fazla bir şey yok. Ama bunu bugüne kadar hiç kimse yapmamış. Ben bunu yaptım. Ee, şöyle söyleyeyim size. Aşiyan'da en son bir bina yaptım.
O binanın fotoğrafı var burada. Şunu gösterebilir miyim size şuradan? Görebiliyor musunuz? Bakın. Kuleli bir bina bu Aşiyan'da, mezarlığın hemen üst tarafında. Bu binayı bu sistemle yaptım. Ondan, ondan şeyde, ondan da önce Büyükşehir Belediyesi, yani Kadir Bey'in e, ricası üzerine e, Florya'daki yazlık bir köşkü vardı, belediyenin başkanlık konutu vardı. O konut sakattı, ona yık, yık, yıkıldı iki bin on yılında. O binayı sıfırdan tuğla, eklektik bir binaydı. Yıllar içinde her gelen belediye başkanı bir şey oda eklemiş, bir şeyler yapmış, etmiş. Sonuçta park o büyük altı yüz dönümlük bir ormanlık alandır orası. Bir kısmında burası var. Toplam o kadar büyük bir yer. Ee, o binayı sıfırdan yeniden yaptık. Yine bu sistemi kullandım. Bu Aşiyan'daki bina eski eser olduğu için tabii modüler sisteme uymuyor. Onun belli ölçüleri var. Onun içine siz sığmak zorundasınız. Öyle oldu. Çünkü o size zaman kaybettiriyor. Öyle olduğu halde beş yüz yetmiş metrekare ahşap kısmını kırk günde bitirdik. Binanın karkasını. kırk günde tamam, tamamlanmış oldu. Bu şeyi de e, Kadir Bey'in ricasıyla yaptığımız e, belediye başkanlık bina, yani belediye başkanlık konutunu da, yazlık konutu da e, dört ay içinde bitirdik. O bin elli metrekare, bu beş yüz elli metrekare. Yani işi çok seri yapılmasını sağlayan bir sistem. Şöyle söyleyeyim size, e, bir de e, rakamları söyleyeyim. Şimdi e, normal olarak iki üç katlı ahşap yapılarda konut konuşuyorum. Başka tip yapıları konuşmuyorum. Onlar daha ekstrem şeylerdir. Konut olarak e, kullandığınız yapıda birim metrekareye yüz elli desimetre küp, yani sıfır yüz elli metreküp, sıfır on beş metreküp ağaç kullanırsınız. Bunu not olarak yazın. Bu aklınızda bulunsun. Herhangi birisi bir şey istediği zaman bu rakam sizin için önemli bir done olur size. yüz elli desi ağaç kullanırsınız. yüz elli desi ağaç. Yapısal ahşap dediğimiz konstrüksiyonda kullanabileceğiniz, bunun adı yapısal ahşaptır. Construction wood diye geçiyor. Bu malzeme de uluslararası, yani bizim piyasamıza geliş maliyeti, buradaki tüccara maliyeti dört yüz dört yüz elli dolar civarlarında. Bunun daha üzerinde olan bazı malzemeler var. Mesela C L T veyahut da işte şey e, kontrplaklar, L V L dedikleri değişik farklı şeyler var. Onların fiyatları beş yüz elli dolarla sekiz yüz dolar arasında değişir. Sanayi, endüstrileşmiş ahşaplar fiyatları yükselir.
Bu malzemeleri bu inşaatlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim size söylediğim o yüz elli desilik ağacı şeyle çarparsanız dört yüz elli dolar, euro ile çıkan şeyi metrekare inşaat ahşap malzeme maliyetini görürsünüz. Ne çıkıyor? Elinizde makine var mı? O kadar ucuz ki.
yedi bin beş yüz şu anda bir şey geliyor.
yetmiş beş euro metrekaresi. yetmiş beş euro ahşap yapının karkas olarak metrekare maliyeti. Bak,
on bir bin iki yüz elli gelmesi lazım.
yok sıfırlar insanı şaşırtıyor. Ben e, bildiğim için bu civardadır. Şimdi bu malzemeyi karkas yaptığım zaman binanın kabasını bitirmiş oluyorsunuz. Bundan sonra bu işi yaptıranlar, müteahhitler veyahut da ev sahipleri kendi keselerine göre istedikleri malzemeyi kullanarak bunu kaplayabilirler. Sonuçta insanlar nasıl iskeleti varsa binanın da bir iskeleti olacak mecburen ayakta durması için. Bu iskelet istediğiniz malzemeyle kaplayın, konutunuzu yapın. Paranız varsa altınla kaplayın, yoksa tenekeyle kaplayın. Ama içinde barınırsınız, yaşarsınız. Hiçbir sorununuz da olmaz. Bütün mesele karar vericilerin, yani belediye ve devletin, hükümetin bu tip şeyleri teşvik etmesi, bunları görmesi. Şunları da ben yaşadım. Antiparantez belirteyim. Ee, Orman Bakanlığı bir karar aldı. Bu senenin başında ya da geçen senenin sonu da olabilir. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki o deprem bölgesinde e, şeflikle ve şeflikle ve pansiyon şeyleri, lojmanları ahşap yapacağım diye. Ve yaptılar. Yani ihaleye çıktılar. dört beş şehirde bunlar denediler, yaptılar. Şununla karşılaştık. Ben gidip görmedim ama arkadaşlarımız gittiler, fotoğraflar gönderdiler. O fotoğraflardan gördüğüm gerçekleri, yani o fotoğraflardan gördüğüm ve sonra telefonla da konuşup teyit ettirdiğim aşırı derecede kalın malzeme kullandılar. Yani on liraya mal edecekleri şeyi on beş liraya veyahut da yirmi liraya, otuz liraya mal ettiler. Sebebi ne biliyor musunuz? Bilgisizlik. Statik bilginin az olması, e, ahşap malzemeyi tanımamanın verdiği korkudan bir e, biz inşa yapıda ara bölmelere beşe on maksimum kullanılır. Aslında Avrupa şeyde otuz sekiz milime doksan altı milimlik falan malzeme kullanılır. beşe yirmi kullandılar onlarda. Bazı yerde ona yirmi kullandılar. Yani aşırı derecede kereste kullandılar.
Şimdi bu bilgisizlik, bir de ahşabın e, sınıflandırılmasını iyi yapmadıkları için aşırı miktarda ağaç kullandılar. Çok pahalıya mal ettiler ve devam edecek mi, edebilecekler mi onu da bilmiyorum. Yani öyle tuhaf şeylerle karşılaşıyoruz. Belki işin başında ilk başlangıç olarak böyle şeyler yapılır. Fakat ben o verilen projeleri daha önce benim elime geçmişti. Burada onları ahşap yapı sistemine çevirdim ve göndermiştim Ankara'ya ama hiç kimse kale alıp da bunlar üzerinde çalışmadı. Şimdi size şunları söyleyeyim. Bir ahşap projeyi nasıl yaparsınız? Şimdi gelelim asıl meseleye. Ahşap yapı projesi nasıl yapılır? Hiç düşündünüz mü? Kağıdı kalemi alırım, başlarım çizmem diyorsunuz. Sonuçta alacaksınız tabii, yani bilgisayar veya kağıt kalem neyse. Önce malzemeyi bileceksiniz. Piyasada kereste dediğimiz ahşap yapı malzemesi hangi boylarda üretiliyor? O S B kontroplak, ahşap plakalar hangi ebatlarda üretiliyor? Bunları yazın. Bu notları yazın. Bu bilgileri bir daha size hiç kimse söylemez. Ancak kendiniz ararsanız bulursunuz. Bunları bulacaksınız. Bunları bileceksiniz. Ondan sonra optimize edeceksiniz. Daha sonra bu ölçülerle kendinize bir aks tayin edeceksiniz. Bir modül tayin edeceksiniz. Yerli kereste kullanıyorsanız bizim kerestelerimiz metrik gider. elli, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli diye gider. elli, elli gider. Avrupa ve Rusya keresteleri onlar e, otuz santim katlarıyla gider. Yani iki on, iki otuz, iki on, iki kırk, iki yetmiş, üç otuz falan böyle gider. Bunların e, yüz yirminin katları olarak devam eder. Bizim kerestelerimiz elli, yüz, yüz elli diye. Orman işletme bunların boylarını buna göre keser. Aslında Avrupa'ya uymalarında çok büyük fayda var. Tek ölçü olur. Şimdi e, bizim ebatlarımızla Avrupa'daki e, kereste ebatları da farklıdır. Biz beşe on dediğimiz şey, e, mesela biz beşe on deriz. Amerikalı bunu ikiye beş der, iki, e, ikiye dört der. Yani iki inçe dört inç çarptığınız zaman beşe on gelir ama otuz sekiz milime doksan altı milim falan gelir. Bu farklılıkları da bilin. Şeyinizi yaparken, e, projenizi yaparken ona göre kullanın. Şimdi proje, diyelim ki proje yapıyorsunuz. Elinize kağıt kalemi aldınız ya da bilgisayarınızı açtınız. İşte basit bir konut projesi geldi. İki katlı bir tane ev. İşte seksen metrekare ya da yüz metrekare neyse. Önce bu ölçülere göre benim yaptığım, kullandığım şey şu. yüz yirmi santim akslarıyla bir modülasyon yapıyorum. Bir grid çiziyorum.
Yani de, şeyin kareli kağıt, çocukluğumuz şeyde ortaokulda kullandığımız o kareli, kareli defterler gibi her bir modül yüz yirmiye yüz yirmi olduğunu düşünün. Böyle bir modül çizeceksiniz. Bu modül içinde duvarlarınız, bunun aks, duvarlarınızın aksı olacak bunlar. Şöyle söyleyeyim, üç modüle üç modül, yani dokuz tane kutunun bir araya geldiği şey üç altmışa üç altmış oluyor. yüz yirmi olursa değil mi? üç altmışa üç altmış üç, üç altmışa üç altmış bir oda. Normal bir oda. üç altmışa dört seksen, yani üçe dört modül olursa bir yatak odası, ebeveyn yatak odası olabilir. üç, e, iki, iki, yüz yirmiye yüz, e, iki yüz kırka iki yüz kırk yaparsanız küçük bir banyo olabilir. Ya da, da biraz daha da büyük yapabilir. Yani o arsanın veyahut da e, maddi gücün imkanına göre bunları büyütebilirsiniz. Fakat hep yüz yirmi akslarıyla gidin. Neden yüz yirmi diyorum? yüz yirmi hem keresteye hem plakaya uyuyor. Ben bunu kullanıyorum. Bu yüz yirmi iki de olabilir. Bakın O S B boyutları yüz yirmi ikiye iki yüz kırk dört veya yüz yirmi beşe iki yüz ellidir. Standart uluslararası ölçüsü budur. Bazı malzemeler vardır. Mesela plywoodlar vardır. Ee, demin şuraya koydum. Ötekini bunu göstereyim size. Bakın bu bir plywood. Kesidini görüyor musunuz? Üç kat. Görebiliyorsunuz değil mi kesidi? Üç kat.
Evet evet.
Bu e, C L T'nin incesi. Bu kalınlık, şu kalınlık şu anda burada altı yedi milim. C L T'de bu iki buçuk üç santimlik parçalarla yapılıyor. Ya da dört santimlik parçalarla yapılıyor. Bunlar altı santimle kırk santim arasında kalınlıkta C L T üretiyorlar. Onu da göstereyim size. Geçen gün Rusya'da üretim yapan bir firmanın elemanı gelmişti, bırakmıştı bana. İşte o da C L T de bu. Bu da üç kat, görüyor musunuz? on santim kalınlığında falan bir şey bu. Şu anda son teknoloji olarak bu, bununla Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki kattan fazla bina yapamazsın diyor. Kanadalılar on sekiz katlı bina yapıyor bundan. Lamine kirişleri zaten görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur. Yap, yapış tutkallanmış, yapıştırılmış işte on ikiye yirmi, otuz, kırk, yüz yirmi santime kadar devasa kirişler yapılabiliyor. Çok büyük açıklıklar geçilebiliyor. Avantajları, dezavantajları var. Bir sürü şeyleri var. Yalnız bu tip malzemelerin hepsi konstrüktif malzemedir. Bakın bu lafı çok unutmayın.
Bu malzemeleri kullandıktan sonra korumak zorundasınız. Yağmur, çamura gelmez bunlar. Özel imalat yaptırmanız gerekir öyle olacaksa. Hani ben bunu açıkta dışarıda kullanacağım korunsun diye. C L T'den bine ben çünkü bazı arkadaşlarımız, satıcılar beni aradılar. Ee, mesela bir, bir mimari firmadaki mimar arkadaş, ben diyor şeyi görmek istiyorum malzemeyi. Ben beni bağladı telefona. Ee, dedi arkadaş dedi anlatamıyorum ben, siz dedi izah eder misiniz? Dedim ki C L T konstrüktif malzemedir, dekoratif malzeme değildir. Bina içinde görebilirsiniz, çıplak bırakabilirsiniz. Bina dışında çıplak bırakamazsınız. Bunu boyayla veya başka bir şeyle veya başka bir tabakayla korumak zorundasınız. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Lamine kirişler de menşeini sorun, suya dayanıklı mı değil mi diye. Mutlaka suya dayanıklı tutkal kullanıyorlardır ama açık alanda kullanılır mı kullanılmaz mı, kapamak yani korumak gerekir mi gerekmez mi diye veyahut da ona göre malzeme alın kullanın. Şimdi ben nasıl çalışıyorum size söyleyeyim. En azından size de fikir olsun. Herhangi bir şey, bir proje elime geldiği zaman planını çiziyorum. Çizdikten sonra yani bir plan eskizi yapıyorum. Hatta mesela üst katı yapmıyorum. Zemin katı bana yetiyor. Ondan sonra e, sanki elimde böyle maket parçaları varmış gibi ben üç D kullanıyorum şeyi, AutoCAD'i üç boyut. Direkt üç boyut üzerine kolonunu, kirişini, her şeyini yaparaktan çıkıyorum. Üst katını da göre göre canlı canlı sanki böyle maket yaparmış gibi çalışıyorum. Bu bana kolaylık veriyor. Daha sonra bunların istediğim yerden kesitlerini alıp onları kağıda yatırıp e, proje isteniyorsa üzerine rakamlarını, şeylerini çıkartıp veriyorum. Hiç böyle çalışan var mı aranızda? Aklınızda olsun. Böyle çalışırsanız kısa yoldan gidersiniz. Ben sizin gibi doğuştan AutoCAD öğrenmedim. Ben kırk beş yaşında öğrendim AutoCAD'i. Siz genç dima olarak çok çabuk öğreniyorsunuz. Ben sizin kadar kolay öğrenmedim. Ama bana öğreten arkadaş yirmi beş yaşındaydı. Ben o zaman kırk beş yaşındaydım. Bana öğrettiği son, son bir buçuk saatlik derste de e, üç boyut göstereyim abi sana dedi. Tamam hadi göster dedim. Zaten dedim ben onu bekliyordum. Gösterdi AutoCAD'i. Sonra aldım elinden mouse'u bir çevirdim şöyle ekranda. Abi dedi boynuz kulağa geçti. Sen beni dedi solladın. <laughs> Çünkü ihtiyacım vardı. Öğrenmek zorundaydım.
Önce can kulağıyla dinliyorum. En ufak bir şey kaçırmak istemiyorum. Bir de not alarak zaten şey yaptım. Ders ders aldım. O da bana öyle dedi zaten. Bülent çocuğun adı. Sağ olsun. Abi dedi not al dedi, unutursun dedi. Hakikaten iyi ki almışım. Daha sonra bazı şeyleri, komutları şaşırınca geriye dönüp oradan öğrendim. Şimdi işte AutoCAD üç boyut virtüözü olduk. Yani bayağı iyi gidiyoruz. İstediğim her şeyi çizebiliyorum. Ben AutoCAD'i ilk öğrendiğim zaman e, spiral helezon yoktu. Döner merdiven yapamıyorduk mesela. En büyük sıkıntım oydu. Şimdi <laughs> şimdi cambazlığını yapıyoruz. O başka.